Öyle günahlar var ki muhteremler, öyle günahlar var ki bunların günah olduğunu belki farkında bile değiliz böylece. Yani bilhassa şu ortamda, şu günah ortamında artık bazı günahlar alışılmış bazı günahlar. Haşa bazı günahlar artık sanki normalleşmiş bazı günahlar. Çoğumuz bunun günah olduğunu farkında bile değiliz böylece. Ama bu melek biliyor, yazıyor ama. Melek yazıyor bunu, yazıyor böylece. İşte demek ki işte Allah için çalışınca ne oluyor? Bakın kul hiç farkında değil ama günahlar siliniyor. Peki kul bunu fark eder mi günahların silindiğini? Eder, eder muhterem. Eder. Günahları gönül kabullenemiyor. Nasıl ki gözümüze bir şey kaçsın, ufak bir şey gözüne kaçsın, göz bunu kabullenmiyor. Göz yaşarır, ağrır, şu mu yapar, insan çıkarma uğraşıyor bunu böyle. Çıkmadan insan atlayamıyor böyle şey. Günah da bu şekilde. Günahları da gönüllerimiz kabullenemiyor. Gönül sıkılıyor bak böyle. Bunu günah, gönül onu kabullenemiyor böyle. Sıkılıyor böylece. Sonra ne var şimdi işte böyle? Huzur bulamama bundan kaynaklanıyor muhtemelen böyle. Huzur bulamama böyle. İbadetten mi huzur bulamama böyle işte. Kişi ömreye gidiyor, hacıya gidiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor. Ama aynı kişi gene böyle huzur gene yok böylece. Neden? Günahlar dökülmüyor ki dökülmüyor böylece. Hele bir insan günahları işte bir dökülse, kalbine temizleme başlasın, kişi hafifler muhtemelen, hafifler böylece. Hafifler, o kişi rüyasında da bunu görmeye başlar. Rüyada başlar böylece. O kişi rüyasında artık hep güzel şey görmeye başlar böyle. Yüksek yerler ama yeşil böyle gayet nurlu yüksek tepeler böyle. Ağaçlar, meyveler de görürse bunun amelin çokluğu işarettir. Böyle boş görürse, evet yüksek yerler gördü böyle, güzel yerler, böyle feyizli, ruhsal güzel yerler gördü. Ama ağaç boş yok. Demek ki evet günah arınıyor ama ameli sevabı fazla yok bir şey yapıyor işte. Eğer kişinin bir de ameli sevabı da çok olsa bir de orada ağaçlı görür, meyveler falan da görmeye başlar. Nedir onlar? Bunun amelin sevabının semeresi bunlar. Onları görmeye başlar. Hatta kişi günahları iyice azalınca kişi rüyasında yürürken ayağından kesilir. Ayağı yerden kesilir ve o kişinin rüyaları da başka rüya olur böylece. Yani o kişi rüya görür ama gördüğü rüyayı sanki uyanık bir anda kendisini. Onun rüya bilmez böyle. Rüyasında uyanık bir kendisini. Gönül uyandığı için orada. Yani gönül uyandığı anda o kişi rüyada görsün, kendi uyanık bilir. O rüya açık olur, net unutulmaz o rüya böylece. Kişi yürürken rüyasında ayakları sanki yere değmez böylece. Hatta uçma bile başlar böylece.
İşte Mevlam buyuruyor. Demek ki bir kişi Allah yolunda elinden geldiği kadar cihat ederse, İslam'a sahip olursa, yine sahip çalışırsa, onu affediyor günahlarını. Ve hüküm cennetin ve Mevlam bunu ahirette nereye koyacak? Cennetin, cennette bak. Ve yudhilüküm cennetin. 8 tane cennet var. Birbirinden farklı var. Bu kişi hangisi layıksa o içine girecek.